Aydınlatır öğretmenleri, final okulları.
Özgüvenli öğrencileri,
Final okulları.
Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sosyal bilgiler dersinde sizlerle özgürlük ve bağımsızlık konusunu işleyeceğiz. Özgürlük nedir? Özgürlük bir kişinin başkasının etkisi altında kalmadan karar vererek istediğini yapmaktır. Şunu unutmayalım, özgürlüğümüz başkasının özgürlüğünü engellememelidir. Yani ben özgürüm diye istediğimiz her şeyi yap- yapamayız. Başkalarının da e, haklarını ihlal etmemeliyiz, saygı duymalıyız. Özgürlük sınırlarını geçmemeliyiz karşı tarafında. Bağımsızlık nedir? Bağımsızlık bir milletin başka milletin etkisi ve yönetimi altında kalmadan kendisini yönetmesidir. Çocuklar, bir ülke bağımsızsa o ülkede yaşayan bireyler de özgürdür. Bağımsız bir ülkede huzur ve güven içinde yaşarız. Geleceğe umutla bakarız. Ortak geleceğimizi birlikte planlarız ve özgürüzdür. Bağımsız olmayan bir ülkede ise korku ve endişe içinde yaşarız, haklarımızı kullanamayız, hayallerimize ulaşabilmek daha güçtür, özgür değilizdir. Özgürlük ve bağımsızlık bir ülkenin en önemli değerleri, değerleridir. Ulusal egemenliğimizin temsil edildiği yer Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Türkiye Büyük Millet Meclisi yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Ankara'da açıldı ve böylece egemenlik halka geçmiş oldu. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi açılarak ulusal egemenliğe dayalı yeni Türk Devleti'nin temelleri atılmıştır. Böylece Türk milleti uygar bir toplum olduğunu, bağımsız yaşamak istediğini, kendisini yöneteceğini ve kendi kararlarını vereceğini dünyaya göstermiş oldu. Çocuklar, bağımsızlık sembolleri nedir? Yani bir ülke bağımsızsa bu ülke neye bağlıdır bağımsız? Göstergeleri nedir? Sembolleri, sembolleri nelerdir? Bir, bayrağımız. İki, İstiklal Marşımız. Üç, başkentimiz. Dört, paramız. Beş, dilimiz. Altı, anayasamız. Yedi, meclisimiz yani Türkiye Büyük Millet Meclisi. Çocuklar, anayasamız derken ilk anayasamızda yirmi Ocak bin dokuz yüz yirmi bir yılında yazıp yapılmıştır. Bağımsızlığımızı ve egemenliğimizi nasıl korumalıyız? Bağımsızlığımızı ve millet egemenliğini bize kazandıran Atatürk'ün ilke ve devrimlerine sahip çıkmalıyız. Millet olarak birlik ve beraberlik içinde olmalıyız. Görev ve sorumluluklarımızı yerine getirmeliyiz. Tarihimizi ve bağımsızlığımız için hayatlarını veren şehitlerimizi unutmamalıyız. Bayrağımıza, marşımıza ve vatanımıza karşı saygılı olmalıyız. Altıncı son maddemiz bilim ve akla önem vermeliyiz.
Birazcık çocuklar size ben e, yakın tarihimizden on beş Temmuz'dan bahsetmek istiyorum. on beş Temmuz bir Milli Birlik ve Demokrasi Günümüzden bahsetmek istiyorum. Ülkemizde on beş Temmuz iki bin on altı günü millet egemenliğini ortadan kaldırıp yerine kendi egemenliğini kurmak isteyen bir terör örgütü tarafından bir darbe, darbe girişimi yaşandı. Ancak Türk milleti sahip olduğu egemenliği kaybetmemek için terör örgütüne karşı direnişe geçti. O gün iki yüz kırk sekiz insanımız şehit olmuştur. Türk milletinin onurlu direnişi için her yıl on beş Temmuz günü Milli Birlik ve Demokrasi Günü olarak kutlanır. O gün şehit olanlar anılır. Bir de çocuklar bir detay daha var, onu da size söylemek istiyorum. on beş Temmuz'dan sonra e, Ankara'nın Kazan ilçesi e, gösterdiği kahramanlıktan dolayı dokuz şehit vermiştir. E, bu Kazan ilçesi on beş Temmuz'dan sonra başına kahraman unvanı eklenmiştir. Bu da bir detaydır, unutmasak iyi olur. Evet, özgürlük ve bağımsızlık deyince neymiş? Özgürlük ve bağımsızlık ülkemizin en önemli değerleridir. Ulusal egemenliğimizin temsil edildiği yer Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Mustafa Kemal Atatürk yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi bir'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açmıştır. Ve bugün halk egemenliğine dayalı yönetime geçilmiştir. Ayrıca bugünü Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak çocuklara hediye etmiştir. Ee, özgürlüğümüz ve bu, bunu niye hediye etmiştir? Çünkü Atatürk özgürlük ve bağımsızlığımız geleceğimiz olan çocuklara emanet olduğu için bugünü çocuklara armağan etmiştir. Halkın egemen olduğu yönetim şekline Cumhuriyet denir. on beş Temmuz'da iki bin on altıda milli irade ve demokrasiye haince saldırı olmuştur. Demin anlatmıştım. Türk halkı bağımsızlığını ve geleceğini korumak için darbecilere dur demiştir. on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü olarak, günü olarak her yıl kutlamaktayız. Özgürlüğümüz, bağımsızlığımız ve demokrasimiz bizim için vazgeçilmez değerlerimizdir. on beş Temmuz hain saldırısında tam iki yüz elli şehit vermişti çocuklar. Şimdi e, biraz pekiştirme etkinlikleri yapalım. Aşağıdaki cümleleri verilen sözcüklerden uygun olan ile tamamlayınız. Nokta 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 demokrasi esasına dayanan yönetim biçimidir.
Ee, bu e, cumhuriyettir. Nokta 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 çağrısıyla vatanını, milletini, demokrasiyi savunmak üzere halk sokaklara dökülerek darbecilere gereken dersi vermiştir dediği için, halk sokağa dökülmüş, darbeci dediği için burada Cumhurbaşkanımız on beş Temmuz'dan bahsediyor. Nokta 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 ulusal egemenlik ve bağımsızlık sembollerimizden biridir. E, İstiklal Marşımız bizim bağımsızlık sembollerimizden biridir. İstiklal Marşımızı Mehmet Akif Ersoy yazmıştır. Bağımsız her ülkenin bir bayrağı vardır. Bayrak olması zaten bağımsız olduğu anlamına da gelmez. Milli mücadele sırasında millet adına karar verecek olan e, Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı. Evet, şimdi aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanları G yazınız. Türkiye Büyük Millet Meclisi yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde Ankara'da açıldı. Hayır, yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde çocuklar Cumhuriyet ilan edilmişti. Türkiye Büyük Millet Meclisi yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide açıldı. Burada yanlışlık var. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla halk egemenliğini seçtiği milletvekilleri aracılığıyla kullanmaya başladı. Evet, bu doğrudur. Ülkemiz on beş Temmuz iki bin on altı günü gece yarısına doğru tarihinin, tarihin kaydettiği en büyük ihanet girişimlerinden biriyle karşı karşıya kalmıştır. Evet, bu da doğru. Her yıl on beş Temmuz Zafer Bayramı olarak kutlanmaktadır. Hayır, yanlıştır. Zafer Bayramı'nı biz otuz Ağustos'ta kutluyoruz. on beş Temmuz'da Milli Birlik ve e, Beraberlik Bayramımız var. Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyetimizin kurucusu ve ilk Cumhurbaşkanımızdır. Evet, bu da doğrudur. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması yeni bir Türk Devleti kurulmuştur. Hayır, yeni bir Türk Devleti yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte kurulmuştur. Ee, yine doğru ve yanlış ifadelerini kullanacağız. on beş Temmuz iki bin on altı günü Cumhuriyetimize karşı kanlı bir darbe girişiminde bulunan hainleri bastırmak için birçok şehit verilmiştir. Doğrudur. on beş Temmuz darbe girişiminde Cumhurbaşkanımızın liderliği sayesinde hainler emellerine ulaşamamıştır. Bu da doğrudur. O halde cevabımız C'dir. Hangi öğrencinin demokrasiyle ilgili söylediği doğru değildir? Seçimler demokratik yaşamın kurallarındandır. Evet. Fikirlerimizi özgürce söylemek demokratik yaşamın kurallarındandır. Evet. Demokratik toplumlarda yöneticiler istedikleri gibi davranır. Hayır, asla böyle bir şey yoktur. Kurallara uymak zorundadırlar. Demokratik, demokratik toplumlarda herkesin fikrine saygı gösterilir.
Evet, bu da doğrudur. Doğru olmayan C şıkkıdır. Üçe geçiyorum. Yurdumuzda demokrasiye geçiş meclisin açılmasıyla başlamıştır. Evet, doğrudur. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı gün Cumhuriyet ilan edilmiştir. Yanlıştır. Ee, Cumhuriyet yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte ilan edilmiştir. O zaman cevabımız B'dir. Dördüncü soruma geçiyorum. Aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılış tarihi Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak kutlanır. Bu doğru çocuklar. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı tüm dünya çocuklarıyla birlikte kutlanır. Bu da doğru. Cumhuriyet yönetiminde Cumhurbaşkanlığı babadan oğula geçer. Yok, kesinlikle. O, o padişahlık döneminde olan bir şeydi. Yönetim babadan oğula geçerdi. Bizde seçimle bizi yönetecek kişiler iş başına gelirler. Egemenliğin millete verilmesinden sonra yöneticiler seçimle iş başına gelmiştir. Doğrudur. Yanlış olan C şıkkıdır. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açtık. Aşağıdakilerden hangisi bunun sonuçlarından biri değildir? Yeni bir Türk devletinin kurulması, egemenliğin halkın eline geçmesi, devletimizin Birinci Dünya Savaşı'na katılması, Mustafa Kemal'in meclis başkanı seçilmesi. Çocuklar, e, devletimin Birinci Dünya Savaşı daha önceden olmuştu. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Kurtuluş Savaşı'na girdik. Milli mücadeleden sonra zaten biz meclisi açtığımız için yanlış olan C şıkkıdır. Yukarıdaki resim neyi belirtmektedir? Tabii ki e, bu bizim e, Türkiye ilk Türkiye Büyük Millet Meclimiz, Meclisimizdir. Yani halkın iradesinin yansıdığı ilk yerde ilk T B M M burasıdır çocuklar. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi hakimiyetin kayıtsız şartsız millete verildiği gündür. Doğrudur. İlk Türk T B M M İstanbul'da açılmıştır. Yanlış. İlk Türkiye Büyük Millet Meclisi Ankara'da açılmıştır. Peki bir şey diyeceğim. İlk Türk ilk T B M neden Ankara'da açılmıştır? Bir, e, güvenli bir yer olduğu için, bu iki yönetim bu e, yönetim daha rahat olabileceği için, e, diğer e, şehirlere daha rahat kollarının uzanabileceği için, e, orduyu da yönetmek buradan daha e, rahat ve güvenilir olduğu için, e, bir de e, İstanbul hükümeti, yani Osmanlı Mebusan Meclisi kapatıldığı için e, İstanbul'da e, en güvenli ve en mantıklısı Ankara'da meclisi açmaktı. Bu yüzden T B M M'yi Ankara'da aç, e, açmışlardır.
Evet, yanlış demiştik buraya. Ee, o halde cevabımız B şıkkıdır. Özlem'in konuşmasındaki boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Ülkemizde milletvekilleri halk tarafından seçilir. O halde cevap C şıkkıdır. Seçimlerle görev başına gelirler bizi yönetecek kişiler. Yaşadığınız mahallede oyun oynamak yasaklansaydı ne hissederdiniz? Tabii ki üzüntü hissederdik. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide T B M M'nin açılması ile yukarıdakilerden hangisi genç, gerçekleşmiştir? Egemenlik milletin olmuştur. Doğru. Atatürk Samsun'a ayak basmıştır. Yanlış. Atatürk çocuklar ne zaman Samsun'a ayak basmıştı? Ee, on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda, hatta e, Kurtuluş Savaşı on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda başlamıştı hatırlarsanız. Cumhuriyet ilan edilmiştir. Hayır, Cumhuriyet yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte ilan edildi. O halde yalnızca e, Ege, e, yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide T B M M'nin açılması ile egemenlik milletin olmuştur. Aşağıdakilerden hangisi on beş Temmuz iki bin on altıda gerçekleşmemiştir? FETÖ üyesi teröristlerin meclisi bombalaması gerçekleşmiştir. Teröristlerin T R T binasını ele geçirmesi, evet. Teröristlerin tüm yurdu ele geçirerek başarılı olması, kesinlikle hayır. Teröristlerin Genelkurmay Başkanlığı'na baskın düzenlenmesi, evet. O halde cevabımız C şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi bağımsız bir ülke ile ilişkilendirilemez? Özgürlük, evet. Demokrasi, evet. Milli egemenlik, evet. Ama askeri darbe, hayır. Cevap D şıkkıdır. İfade, yukarıda ifade edilen milli bayram hangisidir? Ülkemizin milli egemenlik ve bağımsızlık mücadelesinin en önemli simgesi olan T B M'nin açıldığı ve hakimiyetin kayıtsız şartsız millete verildiği gündür. E, çocuklar T B M açılmış ve hakimiyet kayıtsız şartsız millete verildiği gün hemen ne diyoruz? Ee, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'dır. Cevap A şıkkıdır. Yukarıdaki eşleştirmelerden hangileri yanlıştır? Özgürlük, hür olmak, evet. Anayasa hukuk devleti, evet. Cumhuriyet saltanat, hayır. Cumhuriyetle saltanatı asla eşleştiremeyiz. İkisi birbirinden çok farklıdır. Saltanat ne demiştik? Babadan oğula geçen bir sistemdi. Ülkemizin bağımsızlığı için aşağıdakilerden hangisini yapmamalıyız? Etkin vatandaş olmak, evet. Darbecileri ülkeye teslim etmek, asla böyle bir şey yapamayız çocuklar. Darbecilere karşı tam aksine ülkeyi teslim etmek yerine olan gücümüzle ülkemizi savunmalı ve korumalıyız. Milletin iradesi dışındaki otoriteye karşı çıkmak, başka devletlerin vesayeti altında kalmamak. Cevap burada yapmamamız gereken beş şıkkıdır.
Yukarıdaki olaylardan kaç tanesi on beş Temmuz iki bin on altı tarihli darbe girişimine aittir? T R T binasının işgali evet. Meclisin bombalanması evet. Boğaz Köp- Boğaziçi Köprüsü'nün trafiğe kapatılması evet. İlk meclisin açılması hayır, yanlıştır. İlk meclis ne zaman açılmıştı? yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide açılmıştı. Aşağıdaki yerlerden hangisinin adı on beş Temmuz'dan sonra on beş Temmuz Şehitler Köprüsü olarak değişmiştir? Çocuklar, ilk köprümüz olan Boğaziçi Köprüsü'nün adı on beş Temmuz'dan sonra on beş Temmuz Şehitler Köprüsü olarak değişmiştir. Cumhuriyetimiz bin dokuz yüz yirmi üç yılında ilan edilmiştir. Aşağıdakilerden hangisi on beş Temmuz iki bin on altı şehitlerinden değildir? Çocuklar, şuraya bir bakıyorum. Ömer Halisdemir'i biliyoruz. Yıldız Gürsoy'u da, Mustafa Cambaz'ı da. Ama şurada Sütçü İmam var. Sütçü İmam milli mücadele yıllarında Maraş'ta ülkemiz, Maraş'ı koruyan bir vatanseverdir. Kahramanlarımızdan biridir. Daha önceki kahramanlarımızdandır Sütçü İmam. O yüzden on beş Temmuz şehitlerinden olmayan C şıkkıdır, Sütçü İmam'dır. Aşağıdakilerden hangisinin adının önüne on beş Temmuz'dan sonra kahraman adı gelmiştir? Ee, Kazan, Antep, Maraş, Karaman. Size dersimizin başına da bahsetmiştim. Ankara'nın Kazan ilçesi on beş Temmuz'dan sonra kahraman adını almıştır. O halde cevabımız A'dır. Çocuklar, Antep, Gaziantep, Maraş'a da Kahramanmaraş ünvanı Kurtuluş Savaşı'ndan sonra verilmiştir. Ama Kazan'a on beş Temmuz'dan sonra kahraman adı, adı gelmiştir. Kazan ilçesinin adının ilk önüne. Cevap A'dır. Son soruma geçiyorum. Aşağıdakilerden hangisi, hangisi bağımsızlık olarak nitelendirilemez? Askeri alanda başka ülkelerden destek alan ülkeler, ekonomik alanda başka ülkelere bağımlı olmayan ülkeler, ürettikleri kendi kendine yeten ülkeler, kendi kararlarını kendi işlerine verebilen ülkeler. Cevap A'dır. Çocuklar, askeri alanda başka ülkelerden destek alan ülkeler e, bağımsızlık olarak nitelendirilemez. Ekonomik anlamda kendimize yetmeliyiz. Başka ülkelere bağımlı olmamamız bağımsızlığımızı gösterir. Kendimize yetmemiz ve kendi kararlarımızı kendi içimizde almamız da bu bir bağımsızlığın sembollerindendir. O halde cevap A şıkkıdır. Ee, A diyorum, evet. Bugünlük çocuklar e, konumuz bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Aydınlatır öğretmenleri, final okulları.
Özgüvenli öğrencileri.
Final okulları.